Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, başladığımız bir mektubu bitirememiştik. Onu bitirip yeni bir mektuba inşallah başlayacağız. Konusu neydi? Hani Risale-i Nur'daki şefkat, vicdan, hakikat, hak bizi siyasetten men etmiş. Yani üstadımız aslında maddi kuvvetle de çok işler yapabilirim diyor. Ama biz şiddetle o yoldan uzak durmuşuz. En büyük sebebi ne? Yani bir masumun bile, değil mi, zulme düşmesi. Yani hak adına yapılan bir mesleğe özellikle Risale-i Nur gibi Kur'an'ı ve uhrevi e, uygun olmadığı için ve üstadımız da ki bu Risale-i Nur mesleğine de, değil mi, şefkat. Öyle yüksek bir şefkat var ki işte bahar çiçeklerine acıyor. İkinci Cihan Harbi'nde Rusya'da ki dinsizliğin temsilcisi onlar, çoluk çocuğu açıyor. Rusya'daki çoluk çocuk, yani dinsizlerin çocuklarına acıyan, şefkat eden bir üstad ya Müslümanların çocukları için yani ne kadar bir, değil mi, hassasiyet taşır malumdur yani. O yüzden böyle mukabele-i bilmisil, işte okuduk hani bir e, şüpheli yüzünden onlarca kişiyi hani mağdur etmek, zulme uğratmak bu eşeddi zulümdür diyor. Bizim de hiçbir cihetle böyle işlerle alakamızın olmaması gerekir. En önemlisi de tarafgir olmamamız gerekir demiştik. İşte Kur'an'ın emriyle gayet şiddetle ve nefretle siyasetten ve idareye karışmaktan, nefretle, nefretle siyasetten, nefretle son anına kadar da üstadımız böyleymiş. Nefretle siyasetten ve idareye karışmaktan kaçındığımızın hakiki hikmeti budur. Bu hikmeti budur. Yoksa bizde öyle bir hak kuvveti var ki hakkımızı tam ve mükemmel müdafaa edebilirdik. Hem madem her şey geçici ve fanidir ve ölüm ölmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor ve zahmet ise rahmete kalp oluyor. Yani bunun için söylüyor. Bize bu kadar zulmediliyor, haksızlık ediliyor, hapse atılıyoruz vesaire. Ee, elbette biz sabır ve şükürle tevekkül edip sükût ederiz. Zarar ile, icbar ile sükûtumuzu bozdurmak ise sürekli bize ilişerek insafa, adalete, gayreti vataniyeye ve hamiyeti milliyeye bütün bütün zıttır, muhaliftir. Hülasa-i kelam, ehli hükümetin ve ehli siyasetin ve ehli idarenin ve inzibatın, yani kolluk kuvvetleri ve adliye ve zabıtanın bizimle uğraşacak hiçbir işleri yok. Yoktur. Olsa olsa dünyada hiçbir hükümetin müdafaa edemediği ve aklı başında hiçbir insanın hoşlanmadığı küfrü mutlak, mutlak dinsizlik ve dehşetli bir taunu beşeri ve maddiyunluktan gelen zındıkanın taassubuyla, yani komünistlik anlamında burada söylüyor. O zaman çünkü bayağı hani yaygın bir maddiyunluk, taunu beşeri diyor yani onun için.
E, beşere de bu sıtmayı tutturdu diyor ya komünizm için. Maddiyunluktan gelen zındıkanın taassubuyla bir kısım gizli zındıklar şeytanetiyle, yani yine üstad geneli şey yapmıyor, bir kısım diyor. E, bazı resmi memurları aldatarak evhamlandırıp aleyhimize sevk etmek, etmek var. Biz de deriz değil böyle birkaç vehhamı belki dünyayı aleyhimize, aleyhimize sevk etseniz, sevk etseler Kur'an'ın kuvvetiyle, Allah'ın inayetiyle kaçmayız. O irtidatkar küfrü mutlaka ve zındıkaya teslimi silah etmeyiz. O şimdi burayı okuyunca ricalarda geçiyor ya, onu da okuyalım şimdi. Yeri geldi. Üstadın o meşhur cümlesi, bu manaya e, benzeyen bir cümlesi var ya. Evet, yüzer Denizli Mahkeme-i Adilesinde dediğimiz gibi deriz. Yüzer milyon başların feda oldukları bir kutsi hakikate başımız dahi feda olsun. Bakın üstadımız başını, her şeyini, hayatını rahatlıkla, değil mi? Kutsi bir hakikat. Feda edebiliyor. Biz yani böyle rahatımızı, hayatımızı, canımız çıkıyor yani. Dünyayı başımıza ateş yapsanız hakikati Kur'aniye feda olan başlar zındıkaya teslimi silah etmeyecek ve vazife-i kutsiyesinden vazgeçmeyecekler inşallah. Böyle demiş üstadımız. Peki söylediği gibi yaşamış mı? Evet. Son nefesine kadar evet. Son nefesine kadar her ne kadar iktidar değişikliği olsa da üstada olan baskı, yasak, Ankara'ya giremezsin, Urfa'ya gidemezsin, Konya'ya gidemezsin, oraya gidemezsin, buraya gidemezsin, şurada dur. Hep devam etmiş. Dolayısıyla son, değil mi, e, nefesine kadar aynen yaşadığı gibi vazife-i kutsiyesinden vazgeçmemiş. İnşallah nur talebeleri de hal şart ne olursa olsun bu manayı devam ettirecekler inşallah. Evvela başka bir mektuba geçtik Emirdağ Lahikası'ndan. Şimdi bakalım bu mektubun hani buradaki şeyi ne, konumu ne? Ee, Yeşil Salih var ya, işte üstada diyor ya, işte Mısır'da, ha burada geçecek zaten, pardon. Evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet etmek için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Şimdi bu cümle tabi Risale-i Nur dairesinde çok meşhur bir cümle. Yani bazen bu cümle hani şöyle de yorumlanabiliyor. Yani bu yoruma dahil bir cümle. Ya üstadımız hani Anadolu, gerçekten de Anadolu işin değil mi? Yani iman ve küfür mücadelesinin merkezi yani, bunu söylemeye gerek yok. İslam aleminin değil mi? Yani işte kaç yüz sene hilafetin bayraklarını Rumzat Semali diye geçiyor. Kur'an ordularının değil mi? İstanbul hani merkezi payitahtı olmuş tarzında ifadeleri var. Yani İslam aleminde hani yine yani işte Batı'yla da komşu olmak, işte mi işte yani Hristiyanlarla değil mi mücadele etmek, İslamiyet'i oralara götürme noktasında yani Anadolu'nun ve ecdadımızın bir tefevvuku var. Zaten bundan bahsediyor üstadımız milliyetçilik bahsinde de.
Şimdi ama Mekke'de olsam da ki yani Mekke söylemeye gerek yok. Yani Kabe'nin de olmasıyla yani, yani en kutsi şehir yani bu zaten tartışılmaz bir şey. Yani kainatın kalbi, kainatın kalbi Kabe. Ama Üstad hizmet cihetiyle yoksa fazilet cihetiyle söylemiyor. Hizmet cihetiyle Mekke'de de olsam Anadolu'ya gelmem gerekirdi. Çünkü Süfyaniyetin en şiddetli, en dehşetli tahribatı burada. Hala da burada devam ediyor. Şimdi dolayısıyla ya işte yurt dışına gitmek, himmetleri dağıtmak doğru mudur, yanlış mıdır? Hani o ben o konuya girmeyeceğim tabii. Yani çünkü herkesin kendince bu noktada bir e, görüşü var. Ama hani bu cümle e, özellikle de hani gerek yok bütün himmetimizi işte Anadolu'ya sarf edelim, buradaki insanların, gençlerin, yani diyenlerin elinde hani kuvvetli bir delil gibi duruyor. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım derste karar verdim ve vermişiz. Ya bu da ayrı bir şey bakın. Yani üstadımız mesela Şeyh Said isyanı sonrasında gelip Van'dan hani nefyedecekler zaten biliniyor. Bekliyor üstad. Değil mi? Oradaki ahali ileri gelenler, hatta Abdülmecit abinin tokatlarında da var ya, o da içlerinde toplanıyorlar. Diyorlar ki biz teslim etmeyeceğiz Seyda'yı. Sınırdan kaçıralım. İşte İran'ın sınırından Arabistan'a veya işte Mısır'a neyse. Bakın üstadımıza gelip bunu teklif ediyorlar ve rahatlıkla gidebilir. Yani o zaman zaten sınır güvenliği diye bir şey yok. Yani bin dokuz yüz yirmili yıllar. Ama üstadımız hayır diyor, ben Anadolu'yu istiyorum. Kaçmıyor yani. Hiçbir zaman da çıkmıyor. Anadolu'yu bırakmıyor yani. Cepheyi bırakmıyor. Bu da hani çok önemli bir nokta. Ee, Kur'an'dan aldığım derste karar verdim. Ben verdim diyor ve vermişiz. Şimdi burası da soruluyor. Yani vermişiz. Yani burada üstad yine hani kendisinden, hani biz manasında mı bahsediyor? Yoksa burada yani yine istişare ettiği böyle manevi, yani maddi bir insandan bahsetmiyor burada belli ki. Ee, yani böyle işte hani beni çağırdılar Meclisi Uzema gibi veya Gavsi Geylani gibi veya böyle bir manada olabilir mi? Yani külliyatı taradığımızda hani böyle bir mana ne alakası var diyemiyoruz. Böyle bir şey de olabilir. Ee, işte İmam Ali veya Gavs-ı Azam gibi veya o meclisten hani tarihçeyi hayatta geçen beni çağırdılar rüyada bir hitabede. Böyle bir mana da olabilir ve Üstad burada hani ben verdim biraz şey oluyor yani ben verdim, karar verdim hani onu biraz daha yumuşatmak için hani e, hafifletmek için vermişiz de demiş olabilir. Yani ikisi de olabilir. Artık isteyen istediğini kabul eder. Saniyen bana karşı hürmet yerine hakaret görme noktasını hakikaten de öyle. Ya bin senelik beklenilen bir zat geliyor, hakaret görüyor.
Hani Hulusi abiye bir, Hulusi abinin hatıralarında var. Hulusi abi bin dokuz yüz yirmi dokuz Nisan ayında işte Şeyh Mustafa var. Barla Lahikası'nda geçer. E bu şeyhmiş, biraz meczup müritleri var. Hatta Barla Lahikası'nda e, bu Said Özdemir abilerin Barla Lahikası'nın baskısının sonunda başka mektuplar var. Onlardan bir tanesinde Üstad diyor ki Şeyh Mustafa'ya selam söyle diyor Hulusi abiye. Risale-i Nur'ları okusun yazsın. Çünkü ona bağlanan insanların müritleri var. Kalplerini, ruhlarını insi ve cinni şeytanların oklarından muhafaza etmek için diyor, Risale-i Nur'u okumaya ve yazmaya ihtiyacı var. Kendisine bağlanan insanları koruyabilmek için zındıkların oklarından, zararlarından Risale-i Nur'u okumaya ve yazmaya. Hani benim ihtiyacım yok derse diyor, hani şeyh adam yani. Ama diyor ona bağlananları koruma noktasından ihtiyacı var diye. Şimdi Hulusi abi üstadımız ziyarete gidiyor. İşte ilk Şeyh Mustafa ile böyle bir işte beş altı kişiyle gidiyorlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz Nisan. Üstadımız ona demiş ki sen demiş, hani Barla'ya az çok gitmişsinizdir. Eğridir'den yolun kenarından geçen yol var. Bir de üstadın evine kadar. Hani yürünebilir ama epey bir mesafe var orada. Sen demiş eski zamanda yaşasaydın, şey ben eski zamanda yaşayan, eski zamanda yaşamış olsaydık, sen beni ziyaret etmek için ta şu Eğridir'den kuyruğa girerdin, benimle görüşemezdin yoğunluktan dolayı, yine de bunu bir medar iftihar sayardın. Ben Bediüzzaman'ı ziyarete gittim diye. Yani hani başka bir şey söylemeye gerek yok. Ama işte üstadımızın değil mi? Yani devlet eliyle veya işte o falan gördüğü şey hakaret. İşte bir gardiyan, adi bir bekçi değil mi? Üstadımıza hakaret ediyor. Sarığına ilişiyor vesaire. Mektubunuzda beyan ediyorsunuz işte o Salih, Yeşil Salih'in mektubunda. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz dersiniz. Ha, enteresan bakın üstad Mısır'da da değil, Amerika'da da değil. İşte üstadın farkı bu. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından, Allahu Ekber, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Biz kaçıyor muyuz? Yoksa istiyor muyuz, arıyor muyuz? Hani bizim eskiden şimdi ayrıldı, Allah selamet versin, bir vakıf kardeşimiz vardı. <laughs> Yani şimdi çalışıyor bir yerde ama bir yirmi yıla yakın kalmıştı yani. Allah razı olsun.
Ee, bu mektubatta üç kişilik meselesinde var ya, bütün dünya beni methüsene etse beni inandıramaz ki ben iyiyim ve sahibi kemalimi, o şöyle çevirirdi. Bütün dünya yani bize dese ki işte senin şöyle bir kusurun var, şöyle bir hatan var, şöyle kötüsün, bizi inandıramaz diyor yani. Yani hakikaten de o haldeyiz. Hiç kusur kabul etmiyoruz, hata kabul etmiyoruz. Hemen avukat gibi, yani ben kendimden bahsediyorum. Hemen nefsimizi müdafaa ediyoruz. Bütün dünya karşımıza geçse yok, benim kusurum yok, benim hatam yok. Maalesef biz bak, bir de üstadımıza bakın. İnsanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Şimdi biliyorsunuz bizim insanımızda şey var yani o falan böyle. İşte o yüzden de bir sürü sahte şeyh çıkıyor. Yani hani isim vermek şey değil ama yirmi sekiz Şubat sürecinde ya adam uyuşturucu ticareti yapıyor ya. Yani velayetin, şeyhliğin şeysiyle, v'siyle alakası yok. Ya bak bu Yeni Sahra'daki biliyorum ben yani. İnsanlar buradan bile onu ziyarete gitmişler. İşte şeyh efendi bilmem ne falan. Sahtekarın teki. Ve günümüzde de çok var. Şimdi dolayısıyla yani üstadımız bakın ziyaretçi kabul etmiyor. Normalde o kapıyı bir açsa var ya, ya her gün binlerce insan ziyaret edermiş üstadımız ama sadece hizmetle Risale-i Nur'la alakalı değil mi? Özel insanları veya işte ileride Risale-i Nur talebesi olacak birkaç kişi, yani diyelim haftada birkaç kişi veya günde bir kişi. Çünkü öyle bir konusu yok üstadımızın. Yani ben bilineyim, tanınayım, tarihlere geçeyim, teveccüh. Bizim mesleğimiz itibariyle zaten diyor ya bize öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Hayatında olduğu gibi değil mi, üstadımız vefatından sonra da azami ihlası muhafaza etmeye Allah'tan istemiş, Allah da ona nasip etmiş. Nereden biliyorsun? İşte Emirdağ iki, iki yüz dört, iki yüz beş neyse. Değil mi? Kabrinin gizli olmasını arzu etmek. Çünkü insanlar gelir diyor, beni rahatsız ederler. Bilinmesin diyor yani bakın. Normalde başka bir değil mi? Kabrin bilinsin, bir türbe olsun, binler, on binler, yüz binler gelsin. Değil mi? Biz hemen öyle arzularız. İşte bu acayip bir şey. Yani bu hani dille ifade edilecek bir halet değil bu yani. Bu ancak işte üstadımızın yani kendisinin en iyi bilebileceği ama bizim de ders almamız gereken. Bunlar hani öyle bir tarihi hikaye üstadımızı methetmek için bunları okumuyoruz. Zaten onun böyle bir şeye ihtiyacı yok. Ya biz buradan nasıl bir ders alırız yani? Böyle bir zatın talebesi olmak ihlasın zirvesinde bu asırda. Yani acaba ben de ihlas noktasında biraz gayret etmeli değil miyim? Bu zata talebe olabilmek, layık olabilmek için. Bunlar için okuyoruz yani. Yani bu dersleri bunun için okuyoruz.
Evet, nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Şimdi bu mektup bakın yine ihlasla alakalı çıktı. Hani dedik ya bu mektup neden burada? O zaman şimdi bu araya giren şöyle bir belki de düzeltme yaparız. Yani insan yanılabilir. Şimdi o zaman bu araya giren siyaset mektubu da demek ki yani Emirdağ lahikasındaki mektuplarla beraber baktığımızda hani hakikat ihlas diyor ya, neden sana yardım edecek kuvvetli cemaatlere, işte şeylere, siyasetli cemaatlere temas etmiyorsun? Eğer birden temas etsen binler adam işte birden Risale-i Nur dairesine girecek. Cevap mesleğimin esas, mesleğimizin esası olan ihlas diyor. Bizi men ediyor. Çünkü bu tarafgirane, böyle bir zaman, zamanda tarafgirane mefküreler sahibi her şeyi kendi mesleğine alet eder. Hele dünyevi bir şey olsa diyor daha ziyade alet eder. O yüzden de biz diyor onlardan uzak duruyoruz. Cereyanların kuvveti yerine inayeti ilahiyeye dayanıyoruz. Demek ki bu aradaki mektubu da onda bir düzeltme yapalım o zaman. Yani ilk anda görünmüyor ama siyak ve sibakıyla beraber baktığımızda yani neden şiddetle ve nefretle siyasetten üstadımız kaçıyor? Siyasetli cemaatlerden meşgul olmaktan İhlas. İhlası kırar çünkü. Tarafgirlik ihlası kırar. Siyasetçilik ihlası kırar. Zaten böyle mektuplar Emirdağ lahikasında çok. Demek ki bu da ihlasa devam ediyoruz o zaman. Nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Teveccüh, değil mi işte kalabalıklar vesaire. Onu arzulamak değil, bilakis, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. İşte mesela ben duydum, Sungur abiden de duydum. Mesela üstad ziyaretine gelip böyle gözüne, ha, böyle yüzüne hayranlıkla bakanlara bakma. Yüzüme bakma, gözüme bakma diye böyle tekdir edermiş yani. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve i'caz-ı manevisinin lematı olan ve hakikatlarının tefsiri bulunan. Hani ben yüz kere söyledim, yüz bir olacak. Bakın tekrar ediyorum. Üstadımız Risale-i Nur'u tek başına neredeyse hiç yazmıyor. Çok azdır. Risale-i Nur'dan bahsederken mutlaka ve mutlaka ve mutlaka Kur'an'a izafe yapıyor. Burada bakın kaç tane var? Bir. Kur'an'ın feyzinden gelen bir. İcaz-ı manevisinin, hani icazı Kur'an'ı beyan et. İcaz-ı manevisinin lematı olan, yani Risale-i Nur Kur'an'ın mahiyeti maneviyesindeki hakikatları, sırları bulmuş çıkarmış. Hiç kimsenin bulamadığı, keşfedemediği, göremediği. İcaz-ı manevisinin lematı olan iki ve hakikatlarının tefsiri bulunan üç ve tılsımlarını açan dört Risale-i Nur'un, Kur'an'ın. Bakın dört cihetle Kur'an'a bağlamış. Kur'an'ın yüzden ziyade tılsımlarını diyor ya. Açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona, herkesin ona ihtiyacını hissetmesini.
İstiyor Üstad bunu yani. Kendisi adına teveccüh, ta, takdir, tarihiyle o hayır. Yani o kişilerin imanlarını kurtarmak ebediyetleri, ahiretleri noktasından, Kur'an'a talebe olmaları noktasından istiyor Üstad. Herkesin ona ihtiyacını hissetmesini. Tabi burada bir cümle söylemek istiyorum. Zaten üç dört satır kaldı. Bitireceğiz yani dersi. Şimdi herkesin Risale-i Nur'a ihtiyaç hissetmesi için öncelikle bizim Risale-i Nur'a gerçekten ihtiyacımızı hissetmemiz lazım. Biz Risale-i Nur talebesiyiz, hizmet ediyoruz, hizmeti taşıyoruz, meşveretteyiz, şöyle yapıyoruz. Biz Risale-i Nur'a ihtiyacımızı hissetmezsek herkes nasıl Risale-i Nur'a ihtiyacını hissetsin? Ki Üstad değil mi? Özellikle ihtiyacını hissetmeyi, değil mi? İstifadeyi, feyzi artırdığını, bütün manevi yaralara e, deva olacağını söylüyor. Yani hususan ihtiyaç hissedilirse daha ziyade şevk veriyor, zevk veriyor diyor ya. E, bu hani bu konuyla ilgili dersler okumuştuk ama önemli bir mesele. Çünkü ihtiyacı hissetmeyi perdeleyen çok unsur var bu zamanda. Çok durum var yani. Herkesin ona ihtiyacını hissetmesini, biri de tabii hani bir cümleyle söyleyeyim yani bazen gerçekten Risale-i Nur dairesindeki bir kısım veya işte hani Risale-i Nur dairesindekilerin diyelim, Risale-i Nur'u yanlış sahiplenmesi ve temsil etmesi, bakın bu manaya çok ciddi perde oluyor. Düsturlara göre değil, kendi zihnimize, dar kalıplarımıza göre bir sahiplenme yapıyoruz. Üstadın istediği bizden sahiplenme o şekilde değil. İnsanları Risale-i Nur'dan kaçırıyoruz, soğutuyoruz. Ha ya Risale-i Nur sadece nurcuların malıdır haline getiriyoruz. Hayır. Umumun ihtiyacı var. Herkesin buna ihtiyacını hissetmesi lazım. Ama buna biz çok dikkat etmemiz gerekir işte. Yani üstadın hani düsturlarına, hüvesi hüvesine riayet etmeye gayret etmemiz gerekir. Ya bir sorgulama yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını, ilmi ve manevi kerameti var. Havada uçmak, suda yüzmek gibi değil diyor. Keramet ilmiye. Ve iman noktasında zındıkların bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini, bakın manidar, ve edeceklerini, bu sadece üstadımızın dönemine mahsus değil. İnşallah günümüzde hele istikbalde daha da edecek. Zındıkların bütün dinsizliklerini, bütün şüphe tohumlarını vesaire sorularını mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet ilahiyeden bekliyoruz. Yine Allah'ın rahmetinden. Ama biz hani değil mi kesp, gayret, ihtiyarımız, hizmet bizden, netice Cenab-ı Hak'tan. Yani hülasa Üstad burada ne dedi bize? Ya benim böyle tarih, teveccüh, şaşa falan benim bu bana bizim mesleğimize aykırı bir şeydir. İhlasa aykırı bir şeydir. Benim bütün meselem Risale-i Nur'u insanlara duyurmak, muhtaçlara Risale-i Nur, Risale-i Nur, Risale-i Nur dedi bize kısaca. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbil alemin. El Fatiha.